Rabbimiz buyurdu estaizu billah. Ve zennûni izzâbe mughâḍiben fezannne en len neqdira aleyhi fenâdâ fenâdâ fi'z-zulumâti en lâ ilâhe illâ ente sübhânek inni kuntu minezzâlimîn. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Sadakallâhul azîm.
La ilahe illa ente. Senden başka hiçbir ilah yok ancak sen varsın. Sübhaneke. Biz seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz ve bize zulmetmekten tenzih ederiz. Bu kadar şeyler istedik, bu kadar noksanımız, hacetimiz var. Bunları sen bizden eksik etmedin. Biz nefsimize uyduk. İnni kuntu minez zalimin. Ben canıma kıyanlardan, günah işleyerek, nefsime zulmeden, zikri terk ederek, gaflet edenlerden, duasız yaşayarak zalim olanlardan oldum. Ee, sen beni bundan sonra bu zulümden halas eyle ve sen bana lütfunla muamele eyle diye Yunus Aleyhisselam'ın, o da ismi azam olması çok kuvvetli. Hangi dertli, sıkıntılı mâmin mekrubun yed'û bi'adet dua ille stücibele. Hangi sıkıntısı olan bu duayı yapsa mutlaka ama mutlaka kabul olunur buyuruluyor hadis-i şerifte. Onun için La ilahe illa ente sübhaneke ile bitirmiş.
O küçük balık ne yaptı? Seri davrandı, hemen yuttu. Büyük balık da gazaba geldi. Sana mı düştü dedi. O da onu yuttu. İki balığın karnında kaldı ya. Allah. Başladı tesbihe devam. Karanlıklar içerisinde. Karanlıklar ne demek? Bir de gece oldu. O denizin karanlığı. Gecenin karanlığı. Yukarısı karanlık. Denizin içi zaten karanlık. Küçük balığın karanlığı. Onu, büyük balığın içinde onun karanlığı. Dört tane karanlık var. Gece olduğu vakitte. Gündüz de olsa üç karanlık var yine. Bir gece eksik olur. Ne dedi? La ilahe illa ente sübhaneke. İnni kuntu minezzalimin. Depresyon hastasıyım hoca efendi. Bu tesbihe devam et. Sıkıntım var. Borcum var. Darım var. Çocuğumdan zorum var. Hanımımla aramda sıkıntı var. Bu tesbihe devam et. La ilahe illa ente sübhanek. Senden başka ilah yok Allah'ım, ancak sen varsın. Seni tenzih ederim. Sen bana zulmetmedin, eziyet etmedin. İnni kuntu minezzalimin. Ben ne günahlar ettim, canıma yazık ettim. Benim günahlarım başıma bu belayı açtı. Zalim benim, sen değilsin haşa.
Bu tesbihe devam et. Yunus Aleyhisselam bu tesbihle kurtuldu. Allah Teala cevap buyurdu, icabet buyurdu, halas buyurdu. Aşura gününde yarın o la ilahe illa ente sübhaneke'den de bir tesbih yüz defa söyleyin inşallah. O da bereket olsun. Sıkıntılarınız açılır inşallah. Gününe denk gelsin. Dua ile gün uyuşsun, uyumlu olsun inşallah. Rabbimiz buyurdu estaizu billah. Ve zennûni izzâbe mughâḍiben fezanne en len neqdira aleyhi fenâdâ fenâdâ fi'z-zulumâti en lâ ilâhe illâ ente sübhânek İnni kuntu minezzâlimîn. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Sadakallâhul azîm. O balığın arkadaşını Kur'an'da anlat. Öyle kızdı, öfkelendi, kavmine lanet etti, buğz etti, bunlar iman etmedi diye çıktı gitti. Sonra balığın karnına düşünce karanlıklar içerisinde bize seslendi. Ama biz duyanlarız. Denizin karanlığında balığın içindeki sesi duyarız. Hemen cevap verdik, onu o sıkıntıdan kurtardık. Dikkat noktası şurası. İnananları da işte böyle kurtarırız. Ne demek? Biz de müminsek, biz de Müslümansak bu tesbih bizi de kurtarır. Hadis-i şerif ne buyuruyor? مَا مِن مَكْرُوبٍ يَدْعُوا بِهَذَا الدُّعَاء اِلَّا اسْتُجِيبَ لَهُ. Hangi dertli, sıkıntılı adam, ne derdi olursa olsun, bu duayı yapsın, devam etsin, mutlaka kabul görecek. Ayet var bir de. Ancak bunun en kuvvetli şekli ben bir kitapta gördüm. İnsan secde yaptığı vakitte mesela iki rekat hacet namazı kılarsın. Teheccüde de olur, başka zaman da olur. Kerahat vakti dışında. Hacet namazının son secdesinde, yani son iki secdeyi yaparken kafan karışmasın. Son secdede kırk kere okursun bunu. kırk kere secdede. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Şeyi de aklında bulundurursun derdini. Ya Rabbi sen bana zulmetmedin, ben zalimlerden oldum, sıkıntımı aç. kırk kere okursun son secdede. Allah'ın izniyle açılacak inşallah. Evet, hadis-i şerif bunu müjdeliyor. Böylece efendim melekler dediler ya Rabbi bir tesbih sesi duyuyoruz.
Fakat uzaktan geliyor. Yani balığın karnından kaç uzak yerden tanıyamadık. Mevla buyurdu ki tanıyamadınız mı? O benim Yunus kulum. Aa, Ya Rabbi o devamlı gece gündüz tesbih eden, zikreden Yunus değil mi? Evet. E Ya Rabbi sen o, o kadar rahat zamanında uykusundan, rahatlığından vazgeçerek seni bu kadar zikretti. Sen şimdi o dara düşmüş, ona acımayacak mısın? Mevla burada acımaz olur muyum? Sebebi ne? Rahat zamanda zikrettiği için dara düşünce kurtuldu. Yoksa başı sıkışınca la ilahe illa ente sübhaneke diyen kurtulamaz. Başka ayette ne buyuruyor? Estaizu billah. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يُبْعَثُونَ. Eğer Yunus kulumuz evvelden beri tesbihe zikre devam edenlerden olmasaydı o balığın karnında insanların diriltileceği güne kadar kalacaktı diyor ayeti kerimesinde. Herkes mezarından çıkarken onun mezaresi o balık olacaktı diyor. Ama eskiden tesbih ettiği için. Firavun'a niye yaramadı? La ilahe illellezî âmenet bî benû İsraîle ve ene minel müslimîn. Efendi Hazretlerimiz öyle derdi. Firavun'un dediğiyle Yunus Aleyhisselam'ın dediğinin ne farkı var? O da la ilahe illallah diyor, o da la ilahe illallah diyor. Ama Firavun'a ne cevap geliyor? Al-ane. Şimdi mi? Ne dediler? Melekler Firavun'un tevhidini duydukları vakit öyle melekler var, sırf zikirleri duyarlar, kötülükleri duymazlar. Onların işi zikir tesbihleri duyarlar. Firavun la ilahe illellezî âmenet bî benû İsrail deyince melekler dediler ki hiç tanımadığımız bir ses, yabancı ilk geliyor. Ama Yunus Aleyhisselam'ın tesbihi gelince tanıdığımız bir ses dediler. Sesimiz meleği alada, yüksek melek cemaatlerinde tanınan seslerden olsun. Allah, la ilahe illallah, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la havle ve la kuvvete illa billah, Subhanallah bihamdi, Subhanallahil azim, estağfirullah. Bu tesbihlere devam eden kullardan olalım. Melekler tanısın sesimizi, dara düştüğümüzde yetişsin Allah'ımız imdadımıza. Kardeşler, öyle sıkışınca Allah diyenler Firavun gibi kalırlar ortada. Bu rahat zamanımız bizim şimdi. Şu rahat zamanlarda devam edelim bu cemaatlere. Yarın dara düşünce yetişecek Allah. Celle şanuhu celle celal. Ne diyor hadis-i şerifte? Tearraf ilallahi firrahâ ya'rifke fişşidde. Sen rahat zamanında Allah'a zikirle, ibadetle, namazla güzel tanın, iyi yanaş ki Allah da zor, zor zamanda seni tanısın. Yoksa Allah herkesi tanır ama tanımazdan gelir. Sen de kimsin der. Firavun'a şimdi mi dendi? Melekler tanımıyoruz der. Ama biz inşallah tanınıyoruzdur be. Epey zamandır Allah diyoruz yani. Elhamdülillah. Daha da diyeceğiz inşallah. Ölünceye kadar dedirttir bize ya Rabbi. Zikrinden ayırma bizi ya Rabbi.